Merhaba arkadaşlar, Tuğba ben, sosyal çalışmacıyım. Bugün mutlu evliliğin püf noktaları nelerdir? Bunlardan bahsedeceğiz. Eğer kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olursanız sevinirim. Ee, arkadaşlar ilk olarak evlilik için acele etmememiz gerekiyor. Ee, özellikle aile büyükleri, komşular tarafından e, yaşın kaç oldu, e, yaşıtların evlendi ya da torun istiyoruz gibi bazen e, böyle cümleler duyabiliyoruz. E, bu tarz dayatmalar arkadaşlar kulağımızı kapatmamız gerekiyor. Çünkü aceleyle yapılan evlilikler kişinin bedeni ve ruhu oturmuyor. Tek başına aşk da tek başına para da mutlu ve uzun ömürlü olması için yetmiyor. Bunu söyleyebiliriz. İkinci olarak kişi kendini iyi tanıması gerekiyor. Kendi ruhunuzu ve düşünce yapınızı iyi tanımanız gerekiyor. Kendinizi tanımadan karşı taraf sadece güzel, sadece yakışıklı, sadece zengin diye seçmememiz gerekiyor. Özellikle üçüncü kişilerin tavsiyeleriyle başlayan evliliklerde bazen bunlar oluşabiliyor, bu tarz seçimler etkili oluşabiliyor. Üçüncü olarak arkadaşlar gerçekçi olmamız gerekiyor. Nikahta keramet vardır, evlendikten sonra düzelir. Bu şekilde sözlere inanmamamız gerekiyor. Gerçek düşüncelerinizi evlenmeden önce ortaya koymamız gerekiyor. Karşı taraftan da aynı şeyi beklemeniz gerekiyor. Örneğin çocuk sahibi olmak istemeyen nişanlınızın evlendikten sonra da fikrinin değişeceği hayaline tutunmamanız gerekiyor. Ya da evlendikten sonra başka bir şehirde oturmak istemiyorsanız ancak böyle bir ihtimal varsa tavrınızı baştan koymanız ve bunu konuşmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunu söyleyebiliriz. Doğru olan evliliği yıllara değil dönemlere ayırmaktır. Çünkü her dönem evliliğin taraflarına ve çevresel faktörlere göre uzayıp ya da kısalabiliyor. Bu dönemler nelerdir? Birincisi sanal dönem arkadaşlar. İnsanların kendilerini gizledikleri, sorunları görmezden geldikleri, her şeye evet dedikleri ve kendi gerçeklik, gerçekliklerini göstermedikleri bir dönem olarak söyleyebiliriz. Evliliğin başlangıcında oluşturan bu dönemde tarafların isteği kavga çıkmaması ya da romantizm sürecini sağlamak ve dışarıdan bakıldığında mutlu bir evlilik tablosu oluşturmak gibi şeyler söyleyebiliriz. Ee, onun haricinde e, çiftler bu dönemde birbirlerine e, kendilerini tam olarak e, göstermedikleri gibi aile e, ve arkadaşlar konusunda da olumsuz fikirlerin de e, kişi kendi kendisini saklayabiliyor. E, evlenmeden önce e, birlikte bir evi paylaşan çiftlerde e, bu dönem e, daha çok e, süre olarak kısalabiliyor arkadaşlar.
Bazı çiftler ise bu dönemi yıllarca yaşamaları da mümkün olabiliyor. Bunları gözlemleyebiliyoruz. İkinci olarak gerçekçi dönem. Çiftler bu dönemde yavaş yavaş ben demeye başlıyor. Ben böyle düşünüyorum, ben böyle hissediyorum gibi gibi cümleler. Böylece bu dönem fikir ayrılıklarının, duygu ve beklentilerin ortaya çıktığı yılları anlatabiliyor. Bu dönem arkadaşlar çok riskli olduğu söyleyebiliriz. Çatışmaların başladığı bu dönemin süresi de çeşitli faktörlere göre değişebiliyor. Bu dönemi başarıyla atlatılması mümkün. Ancak tartışma kültürümüzün eksikliği, karşı tarafı olduğu gibi kabul etmekten kaçınmanız ve değiştirmeye çalışmanız bu dönemde başarıyla çıkma için zorlaştırabilen faktörler arasında sayabiliriz. Yine bu dönemde çiftler birbirlerine, aile fertleri ya da arkadaşlar hakkında olumsuz görüşlerini açıkça dile getirdiği dönem olarak söyleyebiliriz. Ee, onun haricinde evlenince değişti söylemini e, dillendirdiğimiz bu dönemde e, yanıldığımız e, nokta e, şu ki arkadaşlar, e, değişen kimse yok aslında. Aslında sanal dönemde gösterilmeyen ya da görmek istemediğimiz e, bu dönem e, sonrasında kişiler bunlara söyleyebiliyorlar ve bunları konuşabiliyorlar, artık gizlemiyorlar kendi düşüncelerini. Ee, diğer dönem ise arkadaşlar e, ya suskunluk ya da uzmanlık. E, öncelikle şunu belirtelim ki e, gerçekçi dönemi başarıyla atlatıp e, uzmanlık dönemine giren çiftler e, azınlıkta kalıyor maalesef. E, çoğu çift e, kendini suskunluk döneminde e, buluveriyor bazen. E, suskunluk dönemindeki e, önceki dönemden gelen e, konular bir süre e, kenara bırakılıyor. E, sessizlik dönemi başlıyor. E, ve bir gün e, daha şiddetli olarak yeniden tartışmaya başlıyor çiftler. E, her patlama e, bir öncekinden daha şiddetli e, olabiliyor. E, onun haricinde e, artık birbirine e, güvenlerini kaybetmeye başlıyor çiftler. E, eşim bu konuda bu konu hakkında konuşulmaz e, diyerek düşünen e, iletişimden kaçınmaya başlıyor geneldeki çiftler. E, işte bu sessizlik bazen e, duyulan tek şey e, boşanmanın ayak izleri e, oluşabiliyor. E, bu, bu e, iki taraf tek başına ayakta durabilecek durumdaysa e, boşanma gerçekleşiyor maalesef. E, aldatmaların en çok yaşandığı dönem suskunluk dönemidir arkadaşlar. Çiftler duygusal arayışlara giriyor ve bu açığı başkalarıyla e, gidermeye başlıyor. E, bu kişiler iş çevresinden, arkadaş çevresinden ya da sanal dünyadan olabiliyor. E, son zamanlarda sosyal ağlardan e, eski sevgilisini bulanların sayısı e, gün, gün geçtikçe artmaktadır. Bunu da söyleyebiliriz.
Eee, az rastlanılan ideal dönem. Eee, tabii ki, eee, pembe bir dünyadan bahsetmiyoruz arkadaşlar. Eee, hayat devam ettikçe, eee, çiftlerin önüne engeller, sorunlar çıkıyor. Eee, uzmanlığa erişen çiftler, eee, kriz dönemini ustalıkla, eee, gerçekleştiriyor. Eee, ufak tefek hatalar da olsa, eee, patlamalar, küsmeler, suskunluğa gitmeden halledilebiliyor. Eee, duygusal ve mantıksal oluşa, oluş olarak gelişmiş bir çiftler, ilişkilerde, eee, çiftlerin önüne gelen, eee, engelleri başarıyla aşabiliyor, eee, çiftler. Bunu söyleyebiliriz. Eee, çocuk sahibi olmanın, eee, evliliğe büyük etkileri olduğunu söyleyebiliriz. Eee, ancak burada sadece olumlu etkilerden söz etmiyoruz. Eee, öncelikle, eee, çocuk yetiştirmenin de, eee, tıpkı evlilik gibi olduğunu, e, yani kolay bir şey olmadığını unutmamamız gerekiyor. E, bir çocuğun aileye yaşayacağı olumlu katkılar, e, çocukla ilgili değil, e, çiftlerin, e, bu durumu bakış açıları ilgili olduğunu söyleyebiliriz. Ee, örneğin, e, bir babanın, e, çocuk bakımını sadece annenin görevi olduğunu düşünmesi ve, e, kadını bu, e, süreçte yalnız bırakması çiftler arasında, e, daha önce olmayan sorunların, e, doğmasına bile neden olabiliyor. E, bu nedenle çocuğun ilişkide hiçbir zaman, e, hiçbir şeyin başlangıcı olmayacağını, e, görülmesinde, e, bir bakış açısı olarak bunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Ee, onun haricinde, e, evliliklerde ya da ilişkilerde aşkı yaşatmanın, e, yolları nelerdir? E, öncelikle arkadaşlar karşı tarafa saygı duymamız gerekiyor. E, onu dinliyor olarak gözükmememiz gerekiyor. Gerçekten, e, göz teması kurarak onu dinlememiz gerekiyor. E, onu olduğu gibi kabul etmemiz gerekiyor. E, eleştirmememiz gerekiyor. E, doğru, e, tartışma yollarını, e, birlikte konuşarak aşabilmeniz gerekiyor bu noktada. E, bireyler bazen, e, zaman ayırma konusunda hatalara düşebiliyorlar. Boş zamanlarını değerlendiriyorlar. E, böyle olmaması gerekiyor. E, bireye göre zaman ayırmak daha sağlıklı olduğunu söyleyebiliriz. Eee, onun haricinde, eee, onu düşündüğümüzü ve onu mutlu edeceğimizi, eee, bildirmemiz gerekiyor aslında. Özel hissettirmek noktasında bunu söyleyebiliriz. Eee, ya da, eee, onu, eee, sizin için farklı olduğunu hissettirmemiz, hissettirmemiz gerekiyor. Eee, maddi boyutu esas almadan, eee, onu mutlu edecek, eee, ufak sürprizler hazırlamak, eee, özel zamanlar yaratmak, eee, ilişkide güzel, eee, başlangıçlara sebep olabiliyor. Eee, karşı taraftan, eee, beklemeden, eee, önce siz yapın, eee, karşılık, eee, almadığınız takdirde dahi e, ilerleyen süreçlerde muhakkak e, bunlar karşınıza çıkacaktır. E, ilişkiyi güncellemeniz gerekiyor arkadaşlar belli süreçlerde. E, eski günlerde gittiğiniz yerlere ziyaretler yapabilirsiniz ya da ilk tanıştığınız e, gün e, neredeyseniz oraya gidebilirsiniz ya da e, ilk özel anlarınızda nerede yaşadıysanız oralara gidebilirsiniz. E, bunlar ilişkiyi güncelleyen e, güncelleyen olarak söyleyebiliriz. E, ilişkinizi mesai harcamadan e, iflas edeceğini e, bildiğiniz gibi evliliğinize mesai harcamadan da e, onu kaybedeceğinizi unutmamanız gerekiyor arkadaşlar. E, benim anlatmam gerekenler bunlar. E, eğer e, videomu beğendiyseniz, beğenirseniz ve e, kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorum ve görüş olursa yorum kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Sağ olun.